Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında patatesli tavuk yapacağız. Ee, yarım kilo tavuk baget, dört adet patates, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım bardak sıvı yağ, bir tatlı kaşığı reyhan, bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet soğan, biber beş altı dal, üç adet domates ve iki adet sarımsak. Şimdi yapımına başlıyoruz. Soğanları halka şeklinde doğruyoruz. Evet, görüldüğü gibi soğan halkalarını tepsinin dibine dizdim. Sonra ben bagetlerimi birazcık haşladım. Çünkü patatesle tavuğun pişme oranı bir olmadığı için onları ben önceden hafif böyle bir haşladım. Suyunu döktüm. Tavuklarımızı diziyoruz. Şimdi patateslerimizi çok ufak olmayacak şekilde şöyle ortadan ikiye bölüyoruz küçük patateslerimizi. Evet, patateslerimizi de dilimledik, dizdik. Sarımsaklarımızı dilimliyoruz. Domateslerimizi yerleştiriyoruz. Biberlerimizi diziyoruz.
Şimdi sosunu hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı salçamı, zeytinyağımı, tuzumu, pul biberimi. Reyhan çok yakışır patatese. Her patates yemeğine reyhan kullanırım. Çok yakışıyor reyhan. Siz seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Bir su bardağı kaynamış su ilave ediyorum. Ve yemeğimizin üstüne gezdiriyoruz. İç yüzü yağlı kağıt, dış yüzü alüminyum folyo olan bir kağıtla tepsimizi sarıyorum. Görüldüğü gibi sardım tepsiyi. Önceden ısıttığım yüz seksen derecedeki fırına veriyorum. Bir müddet böyle kağıtla piştikten sonra üzerindeki kağıdını alacağım. Üzeri kızardıktan sonra servise hazır hale gelecek. Yemeğim pişti. Şimdi üzerindeki kağıdı aldım. Bir müddette böyle pişecek. Sonra son haliyle karşınızda olacağız. Evet, görüldüğü gibi yemeğimiz hazır servise. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar.